Seni severim divaneyim, sensiz hayatı bir aneyem. Gel artık ölüme Gelmene gel ne tez gel ayamrum. Seni severim divaneyim, sensiz hayatı bir aneyem. Gel artık ölüme Gelmene gel ne tez gel ay, Darıxmışam ay ömrüm, Ellerim gözlerim çöp. Darıxmışam ay ömrüm, Etrin için, tellerin için. Darıxmışam ay ömrüm, Ellerim gözlerim çöp. Özlemişem ay ömrüm, Etrin için, tellerin için. Etrin için, tellerin için Seni severim, divaneyim Sensiz hayatı bir anayam